Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en güçlü Lord'la ilgili video yapacağız arkadaşlar. Bir haftadır video atamıyorum. Çin girişinde ufak bir sıkıntı çıkmıştı. Hatta ben de Mete oyuna giremedik arkadaşlar. Şu an size en güçlü Lord'u göstereceğim. Korumayla ilgili bir video gelecektir arkadaşlar. Emin olun, kesinlikle gelecek yani. Detaylı bir video gelecek. Şu an sabah saatlerinde çekiyorum bu videoyu. Çünkü Çin girişi harbiden biraz mokoko olmuştu. Şu an bile daha kafayı yemiş şekilde arkadaşlar. Çünkü internet girişini bir an kapattılar falan sandık biz. Şimdi zaten klasik bir muz takası var. Hatta bakın şunları verdiler abi bak. Şunları verdiler yani. Girişten dolayı bunları verdiler yani. Yani ben hani giremesem o kadar da önemli değil. Çünkü zaten internetimde biraz sıkıntı var. Ama Mete giremedin dedim, hani oyuna bir şey oldu dedim. Size yeni gelen birkaç şeyi göstermek istiyorum bu arada arkadaşlar. Bilgilenin maksat. Yeni böyle bir şey eklendi. Buradan şunları alabileceğiz artık arkadaşlar. Ekstra olarak buradan taş da alabileceksiniz. Yani bunu açtığınız zaman direkt 7 seviye bir tane alabileceksiniz. Bu alan hesapları için çok büyük bir avantaj olacak. Yani ekstra eklenen bir şey var mı? Hayır. Şuraya gitmek istiyorum. Şimdi en güçlü Lord'a birazdan başlayacağım. Her şeyini göstereceğim. Bu arada ufak bir Playsel'i de tanıtayım arkadaşlar o esnada. Playsel arkadaşlar resmi satıcıdır. Buradan indirimli şekilde elmas alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten Wartune yazdığınız zaman direkt çıkıyor abi. Bakın şurada Wartune Ultra çıktı direkt gördüğünüz gibi. Misal veriyorum. Yani elmas almak istiyorsunuz abi. Ya, yanlış yere girdik ya. Heh, tamam. Ya yıldız parası alıyorsunuz. Hani yıldız parası muhabbeti anlatmıştım. Mesela şuradan aldığınız şeyler arkadaşlar bayağı işinize yarayacak. İndirim koduyla da bayağı bir kâra gireceksiniz. Çünkü çoğu site çok pahalıya satıyorlar. Mariyan 5 koduyla da %5 indirim almayı unutmayın arkadaşlar. Playsel bu arada tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz burası artık yeni koruma yeri arkadaşlar ve 70 seviye istiyormuş. Neyse. En azından çevirebilir miyiz diye düşünmüştüm de. Şimdi en güçlü Lord'u gösteriyorum. Şimdi burada 3,5 milyon gözüküyor. 4 milyon aslında şu an birkaç ekipmanını çıkardığı için normalde ben dün baktığımda 4 milyon 150 bin falan bir şeydi. Neyse önemli değil. Şöyle girip baktığımız zaman zaten bütün taşlarından anlayabiliyoruz. Şöyle bir dakika şunu kapatayım. Bütün taşları adamın 9, 8, 8, 8, 9. Bunlar klasik zaten. Bunları 17 level yapmış, maxlamış. Binek değeri 130-140 bin arkadaşlar bu arada. Bu adamın.
Perisi 300, neredeyse 340K veriyor. Ben şuna şaşırdım arkadaşlar, bu adam perisi pembe. Misal veriyorum bakın. Burası hepsini şimdi mesela bu Hera'yı 3 yıldızlamış ya. Bu pembe oluyor galiba. Çünkü ben ilk kez görüyorum. Çok şaşırdım zaten. Bunlar max max. Ha, bu arada şunu da göstereyim. Kırmızı kader yapmış. Bakın şurada kırmızı kaderi zaten görebiliyoruz. Kırmızı kader ne diye soracaksanız 3.0 V güncellemesinde gelecek şey. Koruması takılı değil. Neden çıkardığını ben de bilmiyorum. Yüksek ihtimal Melek Kral Kulesi'ne geçebilsin diye çıkarmıştır yine. Şöyle baktığımızda bunlar zaten max. Sadece bunları geliştiriyor. Burada 7 level vardı eskiden. Onları 8 demiş. Helal olsun. Burada zaten bunlar max. Fashion olarak Blackjack setini takmış. Yakışır. E, şu en güçlü ikinciye bakalım. Onda vardır ya bence, bir korumasını takmıştır bence yani. Çünkü girişi hala biraz sıkıntılı olduğu için kasmalar oluyor. Ben biraz beklettim ama yine de biraz birkaç kasması var ya arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an bekliyoruz hala. Ama bekliyoruz yani. Bu kadar bizi zorlama ya. <laughs> Çin sürümü. Çin sürümünün en sevmediğim yanları da şu arkadaşlar. Mesela bir şeye girmek istediğiniz zaman harbiden insanı zorluyor. Baksanıza bekliyoruz. Ben bunu kesmeyeceğim çünkü görmenizi istiyorum ne kadar zor çektiğimizi videoları. Abi şu kaç dakikada şununla uğraşıyorum ya. Şaka mısın ya? Neyse güçlü ordu gösterdik. İşte giriş sıkıntılarını anlattık. Video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bay bay.